Emrah Lafçı, 1 Mayıs 2025, Dünya.com. Yazı başlığı: Yaşlanan nüfus alarm veriyor. Dünya yaşlanıyor. İnsanlar daha az üreme eğilimindeyken özellikle sağlık alanındaki gelişmelerle birlikte ortalama yaşam süresi de uzuyor. Bu da yaşlanan nüfus sorununun dünyanın birinci sırasına doğru yükselmesine sebep oluyor. Avrupa ve Japonya gibi gelişmiş bölgelerde bu sorun kronik hale gelmeye başlarken, bizim gibi gelişmekte olan ülkelerin de aynı kaderi yaşaması sadece bir zaman meselesi. Nüfusun yaşlanması doğal olarak iş gücünün de yaşlanması anlamına geliyor. Çalışabilir nüfusun toplam nüfusa oranının düşmesi anlamına geliyor. Böyle olunca da hem üretim kapasitesi düşüyor, hem de ülkelerin sosyal güvenlik sistemleri alarm veriyor. Bazı ülkeler için işgücünün yaşlanması karşısında göç kaçınılmaz bir çözüm olarak karşımıza çıkıyor. Bu da beraberinde çözülmesi gereken başka sosyolojik problemleri getiriyor. Diğer taraftan 65 yaş üstü nüfusun iş gücüne katılması da kaçınılmazmış gibi gözüküyor. İnsanların daha sağlıklı yaşlanması ve yaşam sürelerinin uzaması da bunu mümkün hale getiriyor. Sağlıklı yaşlanma konusu bahsettiğim sebeplerden dolayı son döneminde gözde konularından biri. Geçen hafta bu köşede bahsettiğim IMF Nisan raporunun ikinci bölümü bu konuya ayrılmış. Gümüş ekonomisinin yükselişi, ilginç veriler var. Durum biraz da korkutucu. Veriler bu alandaki değişimin çok hızlı olduğunu gösteriyor. Aslına bakarsanız dünyanın nüfus değişimlerinin en sert şekilde görüldüğü dönem sanayi devriminin başlangıcı. Dünya nüfusu sabit bir düzeyde giderken sanayi devrimiyle birlikte parabolik olarak artmaya başladı. Şimdi o artışın sonuna doğru geliyoruz. Şöyle ki, Covid öncesi yıllık nüfus büyümesi %1,1 iken 2080-2100 arasında bu oran %0'a düşecek. Ortalama yaşam sürelerindeki artış da çarpıcı. 2020'deki ortalama yaşam uzunluğuyla 2100'deki ortalama yaşam süresi arasındaki fark 11 olacak. Demografik dönüm noktası. Raporda demografik dönüm noktası diye bir kavramdan bahsediliyor. Toplam nüfus içindeki çalışabilir nüfus oranının düşmeye başladığı nokta demek. Halihazırda birçok gelişmiş ülke bu eşikten geçmişken 2035 itibariyle hepsinin geçtiğini göreceğiz. Konu sadece gelişmiş ülkelerle sınırlı değil. 2070 itibariyle az gelişmiş ülkeler de bu duruma gelecekler. Demografik fırsat penceresi denen şey sonsuza kadar bizimle değil, her ülkenin günün sonunda karşılaşacağı akıbet benzer. Dünyanın yaşlandığına ilişkin birkaç veri daha. Örneğin, Japonya'da 2025'te 65 yaş ve üzeri nüfus oranı %30'a ulaşacak ve toplam nüfusun 1/3'ü yaşlı bireylerden oluşacak. Almanya gibi Avrupa ülkelerinde de yaşlı nüfus oranı 2050'de %30'un üzerine çıkacak. Türkiye'de benzer bir noktaya doğru ilerliyor. 2023'te 65 yaş ve üzeri nüfusun oranı %9,5 iken 2050'de bu oran %17'ye çıkacak. Ödevler. Her ne kadar zaman daralıyor olsa da ülkemiz için hala bu alanda fırsatlar mevcut. Bu avantajımızı sürdürebilmemiz için iş gücüne katılımı artırıcı politikalar ve dijitalleşme süreçlerine yatırım yapılması büyük önem taşıyor. Ayrıca yaşlanma probleminin iş gücü açısından bir diğer panzehri de kadınların istihdam oranlarının artırılması olabilir.
Bunlara dalların altlarındaki kolay toplanacak meyveler deniyor. Bunları toplayarak başlasak en azından belki yolda daha sofistike çözümleri de bulabiliriz. Emrah Lafçı'nın "Yaşlanan Nüfus Alarm Veriyor" yazısının seslendirmesini dinlediniz. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.